Değil de Sincan halkıyla iç içe bir video çekelim dedik.
Sincanlıyız, canlıyız da hayırdır ama.
Ne köy abi? Sıçanlıköy. Sıçanlıköy değil mi abi?
Türktür mü Türktür bilemem ben onu. Benimki Türk
Ama ünlü oluyor bak. Arkadaşlar, Sincan'ın ana alışveriş merkezidir. Buranın sahipleri genellikle Çorumlu ve Yozgat'ta oluyormuş. Ondan emin miyim değil.
Karanlık gecelerde, ne gezen bacalarda da karanlık köşelerde. Nerede güzel bir kız görsem hep tırrık kocalarda. Nerede güzel
Sincanlıyız, çok canlıyız.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta kışkırtma videosu değil de Sincan halkıyla iç içe bir video çekelim dedik. Geçen haftadan Emincan'ın montunu yırt dedik biliyorsunuz. Bugün Emincan'ı ayakkabıcıya getirdik. Showroom ayakkabıdayız. Nevzat kardeşimin misafiriyiz bugün.
Makina, makina. Kalite.
Bugün Emincan'a bot aldık ayakları üşümesin diye. Mont istemiyorum dedi.
Ayakkabı.
İşte bunlarla da karşılaşıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağ olsun showroom ayakkabı Nevzat kardeşimiz bizimle ilgilendi. Bütün dostlarımızı bekleriz. Bizden gelenler burada %10, %20 indirimden faydalanacaklar nakitte. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bugünkü videomuzda Sincanlılar kanalı olarak Sincan'ı size bir nevi tanıtma tarzında, kısa bir film tarzında görüntüleri getiriyoruz sizin için. Evet, önceki videoda bana bir intikamda bulundular. Kışkırtma yaptılar. Beklemediğim bir anda geldi. Normalde biz orada Emre abi yapacaktık. Ama bana yaptılar. Çekimimi soranlar oldu. Yetiştim. Sonra inşallah arkadaşlar bu intikamın daha büyükleri gelecek. Beklemede kalın videolarda. Öyle Sincan nasıl bir yer?
Sincan çok güzel bir yer. Hele şu anda çalışan belediye başkanımız sayesinde bir şeyler yapmaya
Nasıl gelişti Sincan abi sana göre?
çok güzel değişiklikler oldu iyi yönde. Hani en azından belediyenin vatandaşa hizmet ettiğini gördük.
Evet arkadaşlar, burası Sincan'ımızın yeni yapılan meydanı. Önceden burası eski pazar alanı diye geçerdi. Biz buraya özellikle çekirdek kola yapmaya gelirdik. Gördüğünüz üzere. Ama şu an sadece bir boş bir alan. Gerçekten Sincan güzel bir şekilde gelişiyor, güzel bir şekilde ilerliyor.
Hayırdır ya? Sincan nasıl bir yer? Mütüftür mütüftür bilemem ben onu. Benimki düz kontak.
Ama ünlü oluyor bak, ünlü oluyorsun abi esnaf.
Benimki düz kontak yani.
<laughs> Düz konu. Hadi efendim. Hadi abi meşhur Sincan'ın yürüme yeri. Oradan böyle boyuna yürüyorsunuz, geri geliyorsunuz. Yürüyorsunuz, geri geliyorsunuz. Sincan'ın meşhur yeri. Ha ileride de hani şu meşhur dolmuş durakları var ya, o var. Gördün. Orada biz bineriz. Ulaşamadığımız yer yoktur orada. <laughs>
Bir bina yaptırdım Ankara ustalarına. Doktor raporu vermiyor gacı hastalarına. Doktor ilaçı vermiyor.
Evet. Sincan Lale Meydanı'na doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, meşhur Sincan Lale Meydanı'na gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere.
Elle verdim uğruna, içmedi kaldı yarına. Bakam dedim tuzuna, doyamadım abo.
Kamera burada.
O ne lan? Amanım kelle hop gel.
Abi Sincan senin için nasıl bir yer?
Sincan bizim için güzel bir yer, yaşanacak bir yer.
Evet.
Bu birader de benim birader kaçıyor. Bu da köydeydi, geldi.
Öyle miydi abi?
Evet.
Gördüğünüz üzere. Gelişmeye çalışan bir yer.
Aynen.
İnsanlar nasıl peki size göre?
İyisi de var, kötüsü de var abi şimdi.
İnsandan insana değişiyor. İyisi de var, kötüsü de var.
Her elin 18.
Yani. Kaç senedir buradasınız peki?
Ben 5 yıldır buradayım.
Murat Bey'den ne isterim biliyor musun? Biraz güvenlik, mesela parklarda güven sorunu yok.
Öyle.
Parklarda aşırı, bak parklarda güven sorunu yok. Yani parklarda güvenlik, Murat Bey'den sadece eğer bu Sincan kanalı'ysa lütfen rica ediyorum şu parklarımıza biraz da kamerayı arttırsın.
Ha. Aynen.
Bir tane de olsa da bir güvenlik hiç olmazsa bir kere gözüksün. Gözüksün ya, burada güvenlik var desin.
Biz röportaj alıyoruz da bizi Sincan Belediyesi'nden <laughs> zannediyorlar. Bizim bir dahaki röportajlarda böyle bir şey, mikrofon falan ayarlamamız lazım. Çünkü belediyeden zannediyorlar. Yani resmi bir çekim zannediyorlar da. Olsun, düşünceleri aldık. <laughs> Güzel oldu. Sen ne yapıyorsun şimdi burada? Peşte mi satıyorsun?
Nasıl gidiyor peki, satışlar var mı? Tanesini ne kadar satıyorsun? Liradan mı satıyorsun? Ne kadar peki buranın hepsi? Kaç tane var? Ben şimdi sana hani benim cebimde olan paradan vereceğim, tamam mı? Bunu böyle bugün bir şekilde hani güzel bir şekilde kendine ne istiyorsan alabilirsin. Onu güzel günlerde kullan kardeşim, tamam mı? Senin isim neydi? Ne? Derler. Ben kardeşim inşallah alırsın. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Evet Ahmet, atamızı da çek. Göster. Videolarımızın içeriğinde kışkırtma, vlog tarzı. Yani genelde hep böyle eğlence tarzı. Hani insanları eğlendirmek istiyoruz.
Tam istediğim gibi.
Aynen. Yani o tarza ilerliyoruz. Bugünkü videomuzdaki amaç Sincan'ı göstermek. Sincan sizin için nasıl bir yer?
Bence güzel yer.
Nasıl bence yani ilerlemesi falan nasıl? Eğitim nasıl?
İyi abi.
Orada.
İyi ama yani keko çok.
Keko mu <laughs> Kekolara kışkırtma yapalım mı?
Yapın abi.
Yakında kekolara bir kışkırtma yapacağız Sincan'da. Gelsin değil mi?
50, evet, 50 kuruş yerine 1 lira ver.
Onlara bir gelsin değil mi Sincan?
<laughs>
Onları yapalım. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Siz de kendinize iyi bakın abi.
Gayet güzel bir yer.
Peki abi kaç senedir buradasın abi? 10 senedir buradasın abi. Nasıl gelişti abi senin için Sincan?
Gayet güzel.
İnsanlar nasıl peki abi?
Evvelden bura batak.
Burası değil mi abi? Önceden buranın abi bir ismi varmış.
Sıçanlı köy.
Ne köy abi?
Sıçanlı köy.
Sıçanlı köy değil mi abi? Ahmet sen çek, önden çek kanka. Ver suyu. Şimdi de herhalde fenomen oluyoruz. <laughs> Biraz önce çocuklar bizimle fotoğraf çekildi. Gerçekten güzel bir duyguymuş. İnşallah hep beraber büyüyeceğiz. Hep beraber ilerleyeceğiz bu kanalda. Desteklerinizi bekliyoruz. Takip edin mutlaka. İzlemede kalın. Burası arkadaşlar Sincan'ın ana alışveriş merkezidir. <laughs> Gördüğünüz üzere. Buranın sahipleri Ahmet. Buranın sahipleri genellikle Çorumlu ve Yozgat'ta oluyormuş. Ondan emin miyim değil mi bilmiyorum. Herhalde öyleymiş.
Doğru doğru.
<laughs> Doğru değil mi? Göster kardeşim ayrıntıyı.
Çalışanlar da dahil.
Çalışanlar da dahil. Sürümden kazanın, çok kazanın. Az çok demeden çok kazanın. Sincanlıyız, çok canlıyız. Hadi gel. Aynen.
Ahmet bir şey diyeceğim. Bu Sincan'da her yerde park var ya. Onu fark ettim ha. Köprü altı. Burası meşhur Gimsa girişine doğru gidiyor arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Tabii biz Gimsa'ya girmeyeceğiz. Fener.
Dama çıkma başa çık, aman dama çıkma başa çık.
Arkadaşlar evet, bu ilerisi Fatih'e doğru gider. Aha buraya da vallahi. Sincan'da normal bir gün yok arkadaşlar. Uçak indirdik Sincan'a, tamam mı? Uçak. Biz Tofaş uçurduk ama Sincan da uçak indirdi ha. Hala kar var lan. Böyle beni çek bakayım. Burası da arkadaşlar sanayi bölgesine gidiyor. Sincanlılar iyi bilir. Sanayi severler. Özellikle Tofaş tayfasına sesleniyorum buradan. Sanayiyi siz çok seversiniz. Ben de dahil olmak üzere arkadaşlar. Sanayi bizim ikinci evimizdir.
Allah! Gerçek eğlence.
Bir yer. Sincan nasıl bir yer biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle ya bir yerden çıkın, bir yere gidiyorsun, yine merkezdesin. Bir yerden çıkın, bir yere giriyorsun, yine merkezdesin. Yani bulursun yani, kendini kaybetmezsin. Sincan'da başka gösterilecek bir yer yok yani. Var da daha. Yani bizim önemli olan insanlarımız. Arkadaşlar. İnsanlarımız candır, candır. Evet arkadaşlar, burası da meşhur Sincan Kültür Evi. Ama burası ne diye geçiyor biliyor musunuz Sincan'da? Araba fotoğraf çekim yeri. <laughs> Şu ortada özellikle sahibinden.com'da çok görünüyor. Aynı zamanda da şu alanda da söz nişan işi olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sincanlılar kanalına abone olun. Bana yaptıklarından dolayı intikam alınacaktır. Yakındır. Beklemede kalın arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda Sincanlılara kısa bir film tarzında gösterdik size Sincan'ın nasıl bir yer olduğunu. İlerleyen vakitlerde daha ayrıntılı çekimler sizlerle olacak. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.